Yükselen dövize karşı hükümetten yeni önlemler geldi. Hazine gelire endeksli devlet iç borçlanma senedi ihraç edecek.
Faydalı olacağını düşünüyorum. Ancak diğer taraftan fren etkisi yapacak mı? Hayır. Burada bir takoz etkisi yapacaktır. Çünkü biz aslında hastalığımızı tedavi edici bir yöntem değil, sonuçları ile ilgili ağrılarımızı giderecek bir uygulamayı hayata geçiriyoruz.
Piyasadaki son dalgalanmayla beraber döviz kritik seviyeye ulaştı. Dolar 17 liranın üzerini gördü, euro ise 18 lirayı aştı.
Piyasadaki dalgalanmalara karşı Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ilk adım geldi. Bu noktada yeni bir yatırım aracı oluşturulacak. Peki gelire bağlı senet endeksi sistemi nasıl işleyecek?
Bir kurum veya birkaç kurumun gelirleri birleştirilir ve bu senede, bu varlığa yatırım yapan kişiye 3 aylık kupon ödemeli şeklinde buradan bir varlık ödemesi yapılır. Bir tür gelir ortaklığıdır.
Amaç bireylerin tasarrufunu Türk lirasında değerlendirmesi. Bu sebeple yatırımcı tabanının genişletilmesi hedefleniyor.
TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında bir gelir temin ediyor olması gerekir ki gerçek şahıslar dolarizasyondan liralaşmaya doğru bir eğilim seyretsinler, bir eğilim takip etsinler.
Henüz çok yeni olan argümana vatandaşın yaklaşımı ise değişken.
Yapılan çalışmaların tamamı iyi niyetlerine yapılıyor.
Birçok sistem kuruldu. Hangi sistem tuttu ki bu sistem tutacak?
Sistem birlik beraberlik. Kenetlenirsek niye düzelmesin ki?
Talep toplama işlemi 15 Haziran'dan itibaren yapılacak. Senedin ihracı, kupon ve ana para ödemeleri Hazine Bakanlığı'nın sitesinde yayınlanacak.
GES uygulaması hazineye yükü veya özellikle de işte Merkez Bankası ve hazine üzerinden de bizim bütçemize yükü olabildiğince az olan bir yöntem tercih edilmiştir.
Bu noktada senetler zarar etmesi mümkün olmayan bir kuruma endekslenecek. Bir diğer önemli etmen de kurumun geliri. Yüksek gelirli kurumlar görece olarak yüksek bir faiz verebilir.
Kamuoyunda değişik kurumlardan bahsediliyor. Bu konuda ama en son merci Maliye Bakanlığımız nezdinde veya hazinenin ya da Merkez Bankamızın yapacağı açıklamalarla ardından netleşeceğini ifade etmeliyim.